Gel lan. Dur. Yeşil ışık. Kırmızı. Piyu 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 piyu. Yeşil ışık. Kırmızı. Yeşil. Kırmızı. Ta ta ta. Yeşil. Dur. Tamam. Dur. Tamam. Dur. Tamam. Dur. Tamam. Devam. Dur.
Pencere kırılmadı ama.
Görev kurabiye kesmece. Yanlış kesersen kafana şunla vururum ya da şur. Şöyle vururum. Başla.
Dino, Dino, Dino.
Gülmek yok ve salak hareketler yoksa kafanı vururum bak.
Ayağım gitti.
E, ikinci oyundayız. Yine kurabiye kesmece. Ama sen kağıttan kesiyorsun. Doğru düzgün yapmadın, nasıl sıçıyor?
Çok güzel oldu.
İyi bok yedin. Devam. Dur. Sıkacağım onu.
Ay yarısı gitti.
Tamam.
Gitti.
Son oyun ip çekmece. İpi çeken kazanır ama ipi çekilen aşağı düşer. Kazandım bak. İkinci round devam. Bu da bu da yine kazandı. Devam. Devam.
Dur ben.
Yine devam. Aha ulan bulem vurdu. Ne vurdu? <laughs> Abi boşlama gitti boş. İkili Allah çekmedeyiz. <laughs> Kaybettin.
Dalile, dalile.
<laughs> Yine kazandın.
Çorap koyuyorlar.
He. Başta kaybedeceğim belli. <laughs> Bunu kafana ne sokuyorsun? <laughs>
Yapsın Arkadaşlar bu, bu videonun sonunda da kapatıyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.